Merhaba arkadaşlar, ALT Finans kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda MEGAP hissesini detaylı bir şekilde mercek altına alalım. Daha önce Twitter üzerinden paylaşımda bulunmuştum. Bu paylaşımdan sonra şirket neydi, ne oldu, nerelere geldi, verdiğim hedefleri tamamladı mı gibi sorulara yanıt bulmaya çalışalım. Ve bundan sonra potansiyeli var mı? Şirket ne olabilir, nerelere gidebilir inceleyelim. Gördüğünüz gibi 8 Kasım tarihinde şirketi incelemişim ve muazzam demişim. Aynı zamanda bedelli sermayesinden bahsetmişim. SPK onayında olduğunu belirtmişim. MEGAP hissesi yatırımcıları bilirler. MEGAP bedelli sermayesinde bulundu. Şu an hala SPK onayında. Büyük olasılıkla da SPK onaylayacaktır. Çünkü bedelden gelen miktarı yatırımlarda kullanmayı planlamakta. Yeni bir tekstil atölyesi kurmayı planlıyor ve geri kalan parayla da güneş enerji sistemi ve işletme sermayesini kullanmayı planlamakta. Borcu da gerçekten çok yüksek ancak devlet teşvikli bir şirket. Hemen bakalım ne demişiz o tarihte. 4 TL 97 kuruşmuş. Katılım endeksine uygunmuş görüyorsunuz arkadaşlar. Piyasa değeri o zamanlar 621 milyon TL'ymiş. Tabii ki şu an fiyat arttı sanırım. Buradaki piyasa değeri de artmış oldu. Gördüğünüz gibi hisse 4.97'den 11 TL olarak hedef vermişiz biz. Daha doğrusu biz derken ISO 06 oto hesaplama aracı bu hedefi belirledi. Orta uzun vadede yaklaşık 11 TL, yani %125'te %131'lik bir hedef potansiyeli mevcutmuş. Hissenin iskonto oranı bu şekilde. Daha sonrasında öz kaynakların arttığını görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra dönem net karı artmış. Çeyreklik ONİS de artmış. Buranın düşmesini bekleriz. Çeyreklik satışların arttığını, faaliyet karının arttığını ve FAVÖK'ün arttığını görüyoruz. Çeyreklik ve yıllık bazda tüm oranlar pozitif. Sadece satış maliyetleri gördüğünüz gibi aslında bu da pozitif. Ancak burada bir hata vardı. Bu da düzeltildi şu an. Tüm oranlar pozitif arkadaşlar. Ve şu şekilde de bir grafik paylaşmışım. 4 TL 73 pardon 4 TL 97 kuruştan. <clears throat> Aslında eski takipçilerim biliyor arkadaşlar. Biz bunu çok daha öncesinden paylaşmıştık. İkinci bilançoydu sanırım. Bu benim kapanan hesabım. Gördüğünüz gibi ALT Finans Twitter hesabımı kapattı maalesef. 15 Haziran'da paylaşmışım. Burada tabii ki hedefler var ancak Twitter hesabımı kapattığı için bunları göstermiyor. Aslında 15 Haziran'dan itibaren bu hisse bizim takibimizde ve portföyümüze eklemiştik. Şimdi hemen Bir teknik analizine bakalım. Daha önce birçok çalışma yapmışım gördüğünüz gibi. Bunların hepsini kaldıralım. 15 Haziran nereye geliyor? Önce onu bir bakalım arkadaşlar. Bir ölçeklendirme yapalım. Nisan, Mayıs, Haziran. Biz şurayı farz edelim, baz alalım. Bakın ilk paylaşımdan bu yana MEGAP %269'u görmüş arkadaşlar. Oldukça iyi bir getiri sağlamış açıkçası. Biz bunu silelim şimdilik. Artık tabii ki ilk paylaşım bir önemi kalmadı. Daha sonra ne dedik? 8 Kasım'da 4 TL 97 kuruştan paylaştık ve 11 TL hedef verdik. 4 TL 97 kuruşu bulalım. Gördüğünüz gibi hisse tepe noktasından %107'lik bir getiri sağlamış. Şu anda düzeltme evresine girdi. Bizim verdiğimiz hedef %125 ile %130 arası 11 TL idi. Çok kısa sürede şirket %107'lik bir performans göstermiş arkadaşlar. 11 TL'de çok az kalmış. Buradaki düzeltmeden sonra belki de buraya gidebilir. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde verdiğimiz hedef çalışmış arkadaşlar. Şimdi peki bundan sonra MEGAP hissesi ne yapabilir? Verdiğimiz hedefin üzerine çıkabilir mi? Verdiğimiz hedefe gelebilir mi? Ya da daha da aşağıya mı düşer? Bunu bir inceleyelim. Bunun için öncelikle bir temel analizine bakalım. Yine ISO 06 oto hesaplama aracına gidelim arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey şirketin ismini yazmak. Evet. Daha önce ne demiştik? Şirketin piyasa değeri yaklaşık 625 milyon TL idi. Şu anda 1 milyar TL'nin üzerine çıkmış. Neden? Fiyat arttı çünkü. Şirket verilerine göre halen bir potansiyele sahip arkadaşlar. Daha önce 11 TL hedef fiyat vermiştik. Şu anda fiyat 8 TL ve 13 TL hedef fiyatı mevcut. Kısa orta vadede. Orta uzun vadede ise gördüğünüz gibi 16 TL ile %102'lik bir potansiyele sahip ISO 06'nın vermiş olduğu hedef doğrultusunda. Gördüğünüz gibi yıllık olarak %260'a yakın bir getiri sağlamış. Son gün yatay seyretmiş ve haftalık olarak -6. Şu anda dediğim gibi şirket bir düzeltme evresinde.
Aktif büyüme oranlarına baktığımızda %19'da son çeyrekte olan pozitif, daha yüksek olmasını beklerdik. Yıllıkta ise %180 ile mükemmel bir büyüme sağlamış şirket. Karlılık oranları daha önceki paylaşımımızda aynı çünkü en son 3. çeyrekte incelemiştik. 4. çeyrek bilanço henüz açıklanmadı. Umarım iyi bir seviyeye gelir, iyi bir karlılık oranları gelir ve bu merdiven stili bozulmaz. Şirkette umarım daha iyi yerlere gelir. Burada göze çarpan 10 isim biraz yüksek olması. Eğer ki şirket operasyonel net işletme sermayesini de düşürürse bu şirket için çok faydalı olacaktır. Gördüğünüz gibi yatırımları mevcut. Henüz yatırımlarından para kazanamıyor şirket. Borçları da oldukça yüksek. Yaklaşık 180 milyon TL'ye yakın bir borcu da vardı. Duran varlıkları, toplam aktifleri güzel yükselmekte. Büyüme rakamları gördüğünüz gibi ilk paylaşımda az önce açıklamıştım. Negatif yazmaktaydı. Ancak buradaki hata giderildi. Şu anda stabil olarak çalışmakta. Çeyreklikte son derece güzel büyüme oranları pozitif. Yıllıkta yurt dışı satışları kötü arkadaşlar, düşmüş. Geçen sene oranla yurt dışı satışları oldukça kötü. Evet, cari oran güzel. Asit test oranı güzel. Finansal kaldıraç yani borçluluk oranı biraz yüksek. Dediğim gibi 180 milyon TL yakın borcu vardı. Tabii ki bu noktada borç, enflasyon ortamdayız arkadaşlar. Eğer ki şirket, tabii ben bunu şimdi farazi olarak konuşuyorum. Geri ödeme planları nasıl bilmiyorum ama çoğu şirket biliyorsunuz devlet teşvikli 2 yıl geri ödemesiz 7 yıl vadeli borçlara girilebiliyor. Bu nedenle zaten enflasyon ortamda diyelim ki 100 milyon TL şirketin karı var. Gitti 50 milyon TL borç aldı. Nedir bu? Karının %50'sini ödemek zorunda. Ancak 2 yıl geçtikten sonra zaten kar enflasyon ortamda artıyor. Dolayısıyla ödemiş olduğu borç yıldan yıla işte karının %40'ı, karının %20'si, karının %5'ine kadar düşüyor. Aslında bu bizler için de geçerli arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir ev aldınız, bir araba aldınız. Maaşınızın ilk yıl olarak %50'sini borçlandınız. Daha sonra enflasyon %50 arttı. Sizin maaşınıza da %50 oranında zam geldi diyelim. Ama ödeyeceğiniz borç aynı kaldı. Dolayısıyla ne oldu? Maaşınızın %30'unu ödüyorsunuz borç olarak. Bir sonraki yıl maaşınızın %20'sini, bir sonraki yıl maaşınızın %5'ine kadar düşüyor bu oran. Yani aslında almış olduğunuz evlerin, almış olduğunuz arabaların, arsaların borcunu Bizler, sizler ödemiyorsunuz arkadaşlar. Tüm halk ödemiş oluyor. Neyse, bunlar çok derin mevzular. Bunlara girmeyelim. Yüzeysel olarak geçelim. Megap'a geri dönecek olursak durum bu şekilde. Bir de bunu teknik olarak analiz edelim. Bakalım ISO 06'nın vermiş olduğu hedef ile teknik olarak incelediğimizde teknik analiz sonucu uyuşuyor mu? Hemen hızlı bir şekilde analiz edelim. Bir trend çizgisi çekelim. Ya da kanal çekelim arkadaşlar. Şöyle bir kanal mevcut. Şuraya da bir şekilde direkt çekersek ne olur? Bu bir bayrak olur arkadaşlar. Kırılım noktasına baz alalım. Gelir mi? Çok büyük oldu evet. Ama ben gelebileceğine inanıyorum. Ne olur eğer buradan bayrak direğe kadar giderse %600, %700'lük bir potansiyeli mevcut. Ancak dediğim gibi bu orta uzun vade hedefidir arkadaşlar. Bizler daha kısa vadeli bir teknik analiz çizelim. Şu şekilde bir çanak olduğunu farz edersek çanak derinliği kadar gitmesini bekleriz bu noktada. Bunu da klonlayalım. Kırılım noktasından koyduğumuzda kısa orta vadede biraz daha aşağı çekelim. Kısa orta vadede bunun hedefi %72 olur arkadaşlar. Bakın çanak derinliği kadar kırılım noktasından bir eğri çektiğimizde yaklaşık 14 TL gibi bir hedef fiyatı ve %72'lik bir oran gelir. Ne demiştik? %63 hemen hemen birbirine yakın arkadaşlar. Orta uzun vadede ise biraz daha kendimizi geri alalım. Bakalım nasıl bir durum mevcut. Yine bir eğri tutup tepe noktasından yukarı yönlü bir eğri çekelim. Şuradaki çizimleri kaldırdık. Ve gördüğünüz gibi burada bir yukarı yükselen fincan kulp formasyonu mevcut. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi fincan kulp formasyonlarında ilk hedef nedir? Kulp derinliği kadar kırılım noktasından yukarıya gitmesi beklenir. Çizelim. Ne olur?
Şu an şirketin fiyatı 8 lira civarında. Şu noktayı baz alalım. %150. Ne demiştik? %102. Gördüğünüz gibi biraz da marj bırakmış ISO 06 güvenlik marjı ve çok uzun vadede şirketin karlılığı bu şekilde devam ederse oluşabilecek muhtemel hedef %100, 186 TL arkadaşlar. Bu da orantısal olarak baktığımızda şu fiyattan %2000. Gelir mi? Gelebilir de gelmeyebilir de arkadaşlar. Bu oldukça uzun bir vade çünkü. Neden uzun diyorum? Gördüğünüz gibi çanak burada yaklaşık 2003 senesinden başlıyor. Pardon, 2012 senesinden başlıyor. 10 yıllık bir çanak bu. Bu nedenle buradaki çanağı biz şimdilik baz almıyoruz. Bunu yok sayıyoruz. Hangi çanağı baz alacağız? Bu çanağa hedefimiz 21 TL. Gelir gelmez piyasa koşulları değişkendir arkadaşlar, bilemeyiz. Ancak karlılık bu şekilde devam ederse gelebilir. Şu anda MEGAP hissesi alınır mı alınmaz mı sorusuna gelecek olursak, az önce de bahsettiğim gibi Megap'ın bir bedelli başvuru süreci mevcut. Bedelli başvurularında biliyorsunuz arkadaşlar şirket geri gelebiliyor. Bu nedenle geri gelebilir. Şu noktada da mesela bir kırılım gerçekleşti. Ben ne beklerim? Mesela ne dedik az önce? Şirket düzeltme içerisinde. Ben şu noktaya kadar gelerek bir throwback çalışması yapmasını beklerim açıkçası. Bu throwback'leri daha önce çok anlattım. Paylaşımlarında da gösteriyorum arkadaşlar. Benim için oldukça bunlar sağlıklı aslında formasyonlar. Mesela şu noktaya değip tekrardan yukarı zigzaglar içerisinde gitmesi benim için en ideal yükseliş şeklidir arkadaşlar. Yani mesela hani dümdüz giden hisseler var. Ne yapıyor? Tık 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 yukarı gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra aynı şekilde geri geliyor. Birçok hissede mevcut bu. Yani şimdi saymaya kalkarsak RTA olsun, Kutbu olsun, Merko olsun. Nasıl gittiler sonra geri geldiler. PRK olsun. Bu şekildeki yükselişlerin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şirket gitti ve şu anda bir düzeltme noktasında. Eğer ki şu noktaya değip tekrardan daha önce direnç olarak gördüğü şu kırmızı hattı destek olarak çalışır throwback yaparsa gerçekten bizler için çok olumlu olacaktır. Şirketin karlılık oranları da güzel. Bir de ortalamalarına bakalım. Evet, ortalamalara baktığımızda 21 günlük ortalamadan zaten bir tepki almış. Şu anda tekrar buradan geri dönüş sağlayabilir. Gördüğünüz gibi 50 günlük ortalamada hafiften yükseldiğinde şu noktaya gelebilir arkadaşlar mesela. Şu şekilde bir ortalama görebiliriz. Dediğim gibi şu anda bir düzeltme içerisinde. Yeni girecek olan arkadaşların bedelli açıklamasını ya da bedelli sonrasında bir karar vermelerini tavsiye edebilirim. Gerçi bunun verdiğim tavsiye kesinlikle bir yatırım finansal tavsiye değildir arkadaşlar. Kendi görüşümdür. Bu görüşler sadece beni bağlar bildiğiniz üzere. Herkes kendi kararını kendisi vermeli. Ancak bir bedelli onay süreci var. Bu konuda sizleri bilgilendirmek isterim. Evet, videomuz aslında kaç dakika oldu? Gördüğünüz gibi biraz uzadı video. 16 dakika olmuş. Aslında işmeni de incelemek istiyordum ama isterseniz onu diğer videoda inceleyelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı günleriniz olsun.